Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yalan dizisinin on ikinci bölüm özet ve fotoğrafları ile karşınızdayız. Melike kendisini kaçıranın Kadir olduğunu anlayınca şoka uğrar. İkilinin çiftlik evinde mecburi yalnız kalışları hayatlarının sırrını da ortaya çıkmasına neden olur. Bu büyük sır Melike ve Kadir arasındaki ilişkiyi baştan sona değiştirirken D N A'nın sonucu ortaya çıkar. Kimsenin beklemediği sonuç en çok Melike'yi sarsar ve Melike artık Haluk ve Berrin'e karşı bambaşka bir yol izlemeye karar verir. Geçmişi öğrenip acılarıyla yüzleşen Haluk kızını kaybetmemeye yemin ederken Berrin için artık cehennemin kapılarını açmış gibidir. Berrin Haluk'un hiç beklenmedik hamleleriyle köşeye sıkışırken her şeyini kaybetmek üzeredir. Melike'nin adalet arayışı hızlanır. Cengiz'le aralarındaki gerilim sonunda patlak verir. Melike yeni bir hayata adım atmaya karar verirken iki kızından da vazgeçmeyecektir. Bunlar ve daha fazlası pazartesi Kanal D ekranlarında olacak arkadaşlar. Eğer sizler de Yalan dizisiyle ilgili yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı unutmayın.